Bir hastalık dönemi oldu. Bir hastalık döneminden geçildi. Bu arada az buz bir şey konuşmuyoruz. Hastalık deyip bir cümlede geçmeyelim yine. iki yüz otuz beş günden bahsediliyor ve, e, sevenlerinin hep yanında olduğu bir dönem. E, bu iki yüz otuz beş günün içerisinde aslında şöyle, sen daha doğrusunu anlatırsın. Bu yirmi yıllık bir hastalık değil mi? Başlangıcı.
Ha, bunun dışında var olan bir hastalığım var.
Var, evet, evet.
Kaçış sendromu diye Türkçesi. O hastalık yirmi yıl önce hasıl oldu. Birdenbire tansiyon düşüyor. Ve hemoglobin biliyorsun. Hemoglobin e, en maksimum e, on iki ile on üç ile on beş on altı arasında olması gerekiyor normal bir insanda. Kan yoğunluğu bu. Bende on sekiz yirmi bir oluyor. yirmi biri görünce bunlar şaşırdı bütün doktorlar. Yani ne yapacaklarını bilemiyorlar ve tansiyon bir türlü yükselmiyor. Düşüyor tabii ki. Ve vücudumda da su kaçtığı için damarlardan e, şişiyor. seksen kilo girdim hastaneye. O şişti. Ertesi günü yüz iki kilo oldum. Öyle tuhaf bir hastalık.
Mehmet Ali Erbil yıllarca kaçış sendromu hastalığıyla mücadele etti. Peşini bırakmayan bu hastalık dönem dönem hem bedenini hem de ruhunu yordu.
Geçtiğimiz günlerde evinin banyosunda düşerek yaralanan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
En büyük destekçisi ailesi, sanatçı arkadaşları ve sevenleri oldu.
Durum hakkında çok ayrıntılı bir bilgi verilmiyor.
Sadece dua istiyorum.
Bugün çok umutlu, her şey yolunda, gayet iyiye gidiyor. Merak etmeyin, mutlu çıktım yani.
En çok da kız kardeşi Profesör Doktor Yeşim Erbil yanından bir dakika bile ayrılmadı. iki yüz otuz beş gün yoğun bakımda kaldı. Kurtulma şansı yok dedikleri süreçte dört elle yaşama tutundu.
Evet. Hani sönmez ki bunlar oğlum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok çok geçmiş olsun.
Daha güzel günler bekliyor efendim sizi. İnşallah.
Evet.
İki yıl önce bu bahsettiğin düşme.
Tabii.
Ne, ne oldu orada?
Yani banyodan düştüm. Yine benim şeyim, tembelliğim.
Hı hı.
Söylemedim Muhsine'ye, ilk eşime. İlk eşime söylesem hemen banyoyu düzleştirecek o çıkıştaki o böyle bir tane engel vardır ya böyle. Ayağını kaldırıyorsun, oradan basıyorsun. Orada bir iki kere böyle düşer gibi oldum. Yaptırtmadık onu bir türlü.
Sonra ee, bir ayağımı attım, öbür ayağımı atarken bam diye tamamen boylu boyunca düştüm. Tam da önümde duvar var böyle, kapının duvarı var. Allah'tan oraya gelmedim. Ama tabii ki herkes tecrübesiz olduğu için evde beni oradan öyle kaldırıp yatak odasındaki koltuğun üstüne yatırdılar. Normalde tabii hiç dokunmamaları gerekiyormuş ambulans gelene kadar.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden de kaburgalarım battı yani, akciğerime bilmem neye battı. Ondan sonra benim hastalığımı tetikleyince gelmeyen kalmadı. Bir günde üç ameliyat oldu. Kızımın dediği gibi boynumdan aşağısı hiç kıpırdamıyordu. Ne ellerim, ne boynum, ne bir şey. Yani burnumu bile hemşireler kaşıyordu. O durumdaydım yani. Kısmetime bak. Sözleşme yaptık, televizyon anlaşması.
Hı hı.
Cumartesi günü yaptık. Cumartesi günü de Instagram'a koyduk. Sözleşme yaptık bilmem ne. Pazar günü yine düştüm.
Bu yeni mi bu?
Yeni tabii. Bir buçuk ay önce. Yani altı hafta önce ambulans geldi. Kaldırdılar. Bu sefer dediler ki belin kırılmış. Dört hafta, beş hafta onun acısını çektim. Daha yeni bir haftadır geçti bel acısı.
Neyse o. Yani çekilsin gitsin hayatından artık.
Evet artık yani.
Ve hayatımıza gel, ekranda ol, e, yan yana olalım birlikte.
İnşallah.